Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem oyuncularımızın en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.